Bizde de hazim oldu, böyle bir şey oldu. Eskiden ustalar döverdi bizi. Biz de giderdik, annemizi babamızı ağırlardık. Annemiz babamız kulağımızdan tutardı, geri getirirdi. Ama şimdi öyle değil. Çırağı bir diyorsun, oğlum şurayı temizle, temizliyoruz ya görmüyor musun? Bu saygısızlık. Hem çalıştığınız mekana saygısızlık, hem ustanıza, hem hocanıza, hem büyüklerinize. Her şeyin en başı saygı. Birbirimize saygılı olursak, ben size şimdi burada saygılıca anlatırsam siz de saygılıca öğrenirsiniz mesela. Ben size burada ağır konuşsam, size kızsam, azarlasam, desem ki gençler ya siz bilmiyorsunuz, yapamazsınız, edemezsem desem, sizin moralinizi bozsam ne olur? Kimse bu işe özenmez. Ben böyle başlarım böyle aşçılığına derim. Ama bu işi seviyorsanız, aşçılığı seviyorsanız, ben de aşçılık yaparım, bu işi severek yaparım diyorsanız, bu iş gerçekten çok güzel iş. Her yerde tutulur, her yerde seviyemiz belli olur. Bakın biz Aşçılar Federasyonu olarak